hocam siz hangi konuyla başlamamızı isterseniz herkes hazır bir şekilde sizi bekliyoruz.
Tamam, Zeynep başlıyordu. Zeynep, bugün bize ne anlatacaksın?
Evet hocam. Bu akşam kabızlıkla ilgili konuşacağım. Şimdi kabızlık normalde halk arasında bildiğimiz bu durum fakat bazen yaşadığımız zaman fark etmediğimiz bir durumda olabiliyor. Yani bunu açmak gerekirse mesela biz burada değerlendirmelerimizde şunu çok sorguluyoruz. Ben düzenli bir şekilde tuvalete çıkabiliyor muyuz? Ve çıktıktan sonra rahatlayabiliyor muyuz? Ya da işte mesela sıklığı ne kadar, sonrasındaki durumlar neler, işte şişkinlik ve hazımsızlık buna eşlik ediyor mu? Pelvik taban problemlerini sorguluyoruz. Bunun üzerinden ilerliyoruz.
Peki hangi sorularla anlıyorsunuz kişideki sorunun beslenmesinden mi yoksa pelvik tabanla mı alakalı olduğundan? Kişinin hangi şikayetleri bunu ön plana çıkarıyor?
Şimdi şöyle, kabızlık genelde iki sebepten kaynaklı olabiliyor. Bunun birincisi beslenme kaynaklı olabiliyor. Eğer ki bir kişinin işte gluten hassasiyeti varsa, süt ve süt ürünlerine hassasiyeti varsa, işte eşlik eden başka bir rahatsızlık olabilir. İrritabl bağırsak sendromu olabilir, çölyak rahatsızlığı olabilir. Bunlar varsa kişi kabızlık yaşayabiliyor. Ama bunların haricinde eğer ki pelvik taban bölgesini yeteri kadar gevşetemiyorsa da kabızlık yaşıyor olabilir. Bunun ayrımını iyi yapmak lazım. Mesela işte hastalarımızdan bazen şöyle geliyor. Ben 3 günde bir düzenli bir şekilde tuvalete çıkabiliyorum diyor. Mesela düzenli olması o kişi için aslında bir kabızlık değilmiş gibi düşünülebiliyor. Ama aslında düzenli olarak her gün tuvalete çıkabilmemiz gerekiyor. Eğer ki pelvik taban kaslarını yeteri kadar gevşetemiyorsak bu problemi yaşıyoruz. Değerlendirmeye baktığımızda da biz karın bölgesini değerlendiririz hocam. İşte nefesle ilgili değerlendirmelerimiz olur. Karın bölgesinde bazı şişlikler, hassasiyetler varsa bu bizde kabızlığı düşündürür.
Evet, güzel. Yani bu konuda peki fizyoterapistler olarak bizler neler yapıyoruz? Onları anlatır mısın?
Tabii ki. Şimdi şöyle, eğer ki kişide pelvik taban kaynaklı bir kabızlık problemi varsa tabii ki biz beslenme olarak ufak bir değerlendirme soruyoruz. Yani hani hassasiyetiniz var mı, bazı şeyleri tükettiğinizde daha fazla bu problemi yaşıyor musunuz gibilerinden. Bununla ilgili gerekli yönlendirmeleri yapıyoruz. İşte gastroloji doktoruna gitti mi, göründü mü, herhangi bir teşhisi var mı? Ya da bir fonksiyonel tıp diyetisyeniyle birlikte çalıştı mı, bunu sorguluyoruz. Eğer ki bununla ilgili kişi işte düzenli su tüketiyorsa, düzenli yürüyüş ya da egzersiz yapıyorsa ve beslenmesine dikkat ediyorsa, buna rağmen devam ediyorsa bu durumda fizyoterapistlere, pelvik taban fizyoterapistlerine iş düşüyor. Şu noktada işte biz abdominal fasya dediğimiz karın içi basıncını yönlendirmeyi hedefliyoruz burada. Eğer ki karın bölgesinde işte hassasiyet yapan noktalar varsa bu noktaları rahatlatmak üzere bir tedavi uyguluyoruz. Sonrasında da ev egzersizlerinde nefesi bununla birlikte aktif nasıl kullanabiliriz? Günlük yaşantıda olabilir konuşuyoruz.
Peki, teşekkür ediyoruz. Eklemek istediğin son bir şey var mı? Bu pelvik taban rahatsızlığı ben de birkaç şey söyleyeyim. Özellikle hastalarımızın çoğunda farkında olmadıkları bir rahatsızlık. Hatta bunun için birçok tetkik yaptırıyorlar. Bel fıtığı ya da bel kayması ya da kanal daralması gibi teşhisler koyuluyor ama bazen altında pelvik taban rahatsızlığı çıkabiliyor. Özellikle bel kısmında kemer şeklindeki ağrı, uzun süre oturduktan sonra oluşan ağrı ya da gece yatarken oluşan bazı bel ağrıları yine bununla alakalı olabiliyor. Bu arada bağlantınız zayıf gibi geliyor bana ama kontrol ediyor musunuz? Wi-Fi'ye mi bağlı yoksa
Belki bağlı şu
arada arada takılıyor yani, o yüzden söyleyeyim dedim. Bak dememe kalmadı, takıldı zaten. Hı? Eğer telefonsa onu mobil veriye alın arkadaşlar. Evet, benim yayında sorun yok sanırım da arkadaşlarda bir problem var. Tekrar alalım onlar olmazsa. Bir saniye. Evet, onların bağlantısı koptu. Hemen alıyoruz. Bu arada çok güzel konular var. Kaçırmayın bu yayını. Ben şimdi tekrar alıyorum. Evet. Beni görüyorsunuz ama değil mi? Yayın gitmedi yani. Arkadaşları alıyoruz hemen. <clears throat> Tamam, şimdi gelirler onlar. Pelvik taban konusu gerçekten önemli ve ihmal ediliyor bayağı. Ben yayından önce Alperen'e aslında mobil veriyle bağlan demiştim ama Alperen bir türlü bunu başaramadı maalesef. Hemen şey yapalım. Olmazsa birinizin telefonundan bağlanın gençler. Sorularınızı yazın, ben görüyorum sorularınızı. Bu arada onlar bağlanana kadar sorulara bakalım. Kulak çınlamam çok. Bel fıtığı, boyun fıtığı, kemik erimesi. Bu kadar şey olunca tabii dokunamıyoruz.
Evet, şimdi İzmir Fizyoform tekrar geliyor. Mersin'e selamlar.
Tamam.
Bağlandınız mı? Tamam, şimdi bağlantı daha net duruyor arkadaşlar. Evet, pelvik taban konusunu güzel işledik.
Hocam?
Özellikle evde yapılacak egzersizler önemli. Şimdi Yiğit Mertler,
Buyurun hocam.
bel fıtığında neler yapıyoruz? Hangi bel fıtığı gerçekten tedavilik, hangi bel fıtığı gerçekten egzersizle geçebiliyor ya da hangi durumlarda asla dokunmuyorsunuz? İzmir'de şubeniz var mı diye soru geldi. Müthiş. İzmir Fizyoform'la canlı yayındayız şu an. Bak şu an İzmir Fizyoform'u izliyorsunuz.
Evet.
1907 Fenerbahçe demiş. Evet. İzmir şubemiz var. İzmir'deyiz. Hatta bu ay geleceğim. Ne zaman geliyordum Alperen İzmir'e?
17 Mayıs hocam.
17 Mayıs.
Mayıs'ta misafir edeceğiz sizi.
17 Mayıs'ta İzmir'deyim. Yine beni aç bırakacaklar ve yorgun bir şekilde gönderecekler. Alperenciğim.
Aralıklı oruç.
Evet. Evet yiğitler başlayın hadi. Hanginiz başlıyor?
Hocam ben başlayayım o zaman öncelikle.
Anlatın konu. Evet.
Özellikle bel fıtığı klinikte çok sık, yani tanılı hasta bize geliyor. Fakat birazcık kurcaladığımızda, biraz muayeneye girdiğimizde tabii ki altta yatan birçok sebep buluyoruz. Aslında çoğu zaman bel fıtığından kaynaklı düşünülen bel ağrıları çok farklı kaynaklardan çıkabiliyor. Yiğit arkadaşımla beraber de biraz bunun üstünde konuşmak istiyoruz. Çünkü her gün karşılaşıyoruz neredeyse klinikte bu problemle. Açıkçası bel fıtığında tabii ki MR'da görüntü bizim için önemli, radyoloji uzmanının raporu önemli, doktorlarımızın tavsiyeleri önemli. Fakat fiziki muayenelere geçtiğimizde örneğin hasta bel ağrısına geldiğinde baktığımızda faset eklemle alakalı bir problem olabiliyor, sakroiliak eklemle alakalı bir problem çıkabiliyor. Bu eklemlerin birbiriyle yaptığı ilişkide bir problem kaynaklı hasta mekanik bir bel ağrısı çekebiliyor. Fakat tabii ki halk arasında yaygın bir terim olduğu için MR çektiğinde de mutlaka çoğu insanda açıkçası fıtık da çıkabilme ihtimali olduğu için ağrıyı tabii ki hasta buna bağlıyor. Biz de burada testlerle, ayrıcı testlerle bunları değerlendirip hastamızı da güzel bir şekilde bilgilendirip açıkçası tedavi programını onun üstünden belirlemeye çalışıyoruz.
Peki. Alperen hocam sen niye hiç konuşmuyorsun?
Hocam ben çok konuştum. <laughs> O zaman
Sen hayırdır, sen patron mu oldun orada bize şey yapıyorsun ya?
her yerde patronuz da. O şey hocam. Şimdi uzmanlık alanlarına göre ayırdık hocam. Şimdi herkesin uzmanlık alanında çok güzel konular var detaylandırabileceğim. Diğer şubelerin yapmış oldukları yayınlarda benim daha çok ilgilendiğim konularla ilgili zaten çok şey konuşuldu.
Anladım.
O yüzden bir daha tekrara düşmemek adına arkadaşlarım da zaten benden çok çok daha iyi olduğu, çok spesifik çalıştıkları alanlar mevcut. O yüzden onların daha çok bilgilendirmeye girmesini daha elzem bulduk. Böyle bir karar aldık.
Bak ne güzel şeyler yazıyorlar. Bak tüm ekip efsane. Hepsi çok nazik ve kibar. Çok güler yüzlü, şahane bir ekip
Sağ olsunlar.
yazmışlar.
Çok teşekkür ederiz. Herkes çok güzel yorumlar atıyor. Buradan okuyoruz. Aynı zamanda takip ediyoruz. Çok sağ olsunlar.
Evet, şu ana kadar kötü yorum gelmedi. Peki. Bel fıtığında en çok korkmamız gereken, en çok dikkat etmemiz gereken, hastaların da size danışan kişilerin de en çok dikkat etmesi gereken kırmızı bayraklar nelerdir? Biriniz cevaplayın. İkisinin de adı Yiğit Mert bu arada. Birisinin soy ismi Kılıç, diğerininki neydi? Türk mü? Yiğit.
Mert Türk.
Biri Ertürk, biri
Mert Türk hocam. Yiğit Mert Türk, Yiğit Mert Kılıç.
Yiğit Mert Kılıç, Yiğit Mert Türk. Nasıldı?
Bundan en çok zaten sekreterimiz Nuray Hanım sıkıntı yaşıyor. Hastalarımız aradıkları zaman Yiğit Bey'den randevu istiyoruz dediklerinde hangi Yiğit Bey diyorlar? Sıkıntı yaşıyor. Hastalarımız aradıkları zaman Yiğit Bey'den randevu istiyoruz dediklerinde hangi Yiğit Bey diyorlar? Beyaz tenli renkli göz diyorlar. İkisi de aynı. Uzun boylu.
Ya bizde bir ara iki tane Özlem vardı şeyde, hastanede. Ben birinin adı Özlem Kemal olsun demiştim geyiğine.
Hocam biz de Mert Türk'ünkünü Yiğit Aksungur olarak lanse ettik.
Kızın adı Özlem Kemal kaldı. Evet. Tamam, hadi cevaplayın bakalım. Yiğit.
Gir gir.
Tamam. O zaman bizim için önemli olan kırmızı bayraklar, öncelikle hastamızda bir kanser öyküsü varsa, hastamızda normal ağrı paterni dışında tanımlayamayan, her zaman sürekli hiçbir şekilde değişmeyen, artar şekilde devam eden bir ağrısı varsa, aynı şekilde bazı klinik testlerimizde Kesin düz bacak kaldırma gibi testlerimizde bazı dereceleri aşamıyorsa ya da idrar kaçırma gibi semptomlar başladıysa, refleks çekicimizde test yaptığımızda refleks kaybı yaşıyorsa, kuvvet kaybı belirgin bir şekilde azaldıysa, tabii ki bu semptomları birleştirip bazen hastayı muayene ederken ya evet bu durum bizlik görünmüyor deyip bir hekime yönlendirerek doğru tedaviye ulaşmasını, doğru müdahaleye ulaşmasını sağlamaya çalışıyoruz. Öncelikle hastaya zarar vermemek ilk hedefimiz. O yüzden bu konularda da dikkat ederek hastalarımızı bilgilendiriyoruz.
Peki, teşekkür ederiz. Peki bel fıtığında başka neler karışıyor bel fıtığıyla alakalı? İnsanlar bel ağrısıyla geldiğinde ya da kalça ağrısıyla geldiğinde bu her zaman sebebi bel fıtığı mı oluyor?
Hocam bu kısımda da ben biraz bahsedeyim konudan. Genelde klinikte bize gelen danışanlarımız bel fıtığım var diye geliyor. Ama biz genelde şikayetlerini sorguluyoruz bu kısımda. Yani MR bizim için sadece bir görüntü, hatta bazı noktaları elimine etmemiz için elimizde olan biraz pahalı da bir görüntü aslında. Genel şikayetlerini dinliyoruz, günlük hayatta ne tarz şikayetler yaşıyorlar vesaire. Fizik muayenelerini yapıyoruz. Bununla birlikte de MR'ı ele alıp klinik bir muhakeme çerçevesinde asıl sorunun kaynağı ne olduğuna bakıyoruz. Yiğit Hocam'ın da bahsettiği gibi genelde mekanik bel ağrılarında işte faset eklem ve sakroiliak eklem problemlerinin yanı sıra bir de bununla birlikte eşlik eden yumuşak doku problemleri önümüze çıkıyor. Burada da işte quadratus lumborum, işte gluteal kaslar, piriformis kas grubu veya hamstring kas grubu dediğimiz birçok yumuşak doku işin içine giriyor. Bu kaslarda günlük hayatta biraz yanlış kullanıma bağlı. En basitinden arka cepte cüzdan taşıma, sizin de çok sık dikkat ettiğiniz konulardan biri. Bunlar genelde gergin bantlar ve tetik noktalar olarak karşımıza çıkıyor. Bunlar dolayısıyla da yansıyan ağrı paternleri oluşuyor. Genelde bunlar da fıtık ve klasik halk arasında bilinen işte siyatik sinir problemi diye bize geliyorlar. Fakat biz klinik muhakeme ve fizik muayene ve görüntüleme hepsini birleştirerek genelde şikayet nasıl kaynağını bulup buna yönelik uygulamalarla klinikte hastalarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Peki. Bir de şöyle bir şey var değil mi? Neyiniz var dediğinde işte benim siyatiğim var ya da piriformis sendromu var diyorlar. Şimdi gerçekten piriformis sendromu görülme olasılığı çok az biliyorsunuz. Ama her kişi hemen kalçaya bir ağrısı vurduğunda, hemen bacağı ağrısı yayıldığında bende piriformis varmış, piriformis sendromu varmış diyor. O konuyla ilgili bir şey söylemek ister misiniz?
Hocam şöyle, o konuda da genelde bize gelen danışanlarımız biraz da bu tanıları kendilerine etiket olarak yapıştırıyorlar. Biz herkese kişiye özel bir değerlendirme ve muhakemeyle bakıyoruz. Piriformis konusunda da zaten anatomik varyasyon sebebiyle siyatik sinir altından, üstünden, sağından, solundan yani birçok farklı şekilde seyrettiği için her kişi de ayrı. Biz bu tarz etiket tanılara genelde yanaşmıyoruz. Her kişi özel bir şekilde değerlendirip görüntülemeyle de, fizik muayeneyle de, kişinin hikayesi anamneziyle de en son sorunun kaynağına bütüncül bir bakış açısıyla ki kendi aramızda da pelvik taban olsun, işte biyomekani olsun, o şekilde genel bir çerçeve toplayıp yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet, şimdi burada bir soru gelmiş. MR görmeden teşhis koyulabilir mi diye. Biz teşhis kısmında değiliz. Onu söyleyelim. Yani teşhisi doktorlarımız koyuyor. Doktorlar teşhisini koyduktan sonra bir hastalığın fizyoterapistler onun tedavi programı yapacak otonomiye sahipler. Biz de bu konuda doktorlarla paslaşıyoruz. Onu söyleyelim. Piriformis sendromunun da bazı testleri var. Bugüne kadar ben 20 yıllık meslek hayatımda gerçek bir piriformis sendromu sadece bir tane gördüm. Fazlası yok yani. Çünkü gerçekten piriformis sendromunda bacağı kendimize çekip rotasyonu aldığımızda bu test sırasında bacakta yanma ve uyuşma artıyor. Bu testte şu ana kadar pozitif çıkan bir tane hastam oldu. O yüzden de piriformis sendromu değil de o piriformisin yumuşak dokusunda ya da bazı kaslarda ya da diskteki baskıdan dolayı oluşan bacak ağrısı olabiliyor. Evet. Diğer konumuz okullarda taramaydı, değil mi?
Evet hocam.
Evet.
Skolyozla alakalı okullarda taramayla alakalı birazcık bilgi vermek istiyoruz açıkçası.
Evet, onu ben bir anlatayım. Bizler Şurot'ta 3 boyutlu skolyoz terapisi yapıyoruz şubelerimizde. Ve düzenli olarak da okullarda çocuklarda taramalar yapıyoruz. Bu taramalarda da çocuklarda olası bir postür bozukluğu ya da skolyoz tespit edersek onunla ilgili aileleri bilgilendiriyoruz ve hemen eğer uzman bir doktora görünmediyse oraya yönlendiriyoruz. Eğer göründüyse ve skolyoz teşhisi varsa ona yönelik tavsiyelerde bulunuyoruz. İzmir'de de bu tarz bir tarama yaptık sanırım Dilan. Anlatır mısın ne buldun, nasıl, nelerle karşılaştın, aileler ne dedi, çocukların tepkileri neler oldu?
Şimdi şöyle, öncelikli olarak biz bu akşam okul taramalarının önemini vurgulamak istedik. Çünkü skolyoz aslında erken yaşta saptayabildiğimiz takdirde hem tedavinin ilerleyişi açısından hem de geriye döndürme açısından eğriliklerde bizim için çok önemli bir aslında bir nokta oluyor açıkçası erken yaşta tespit edebilmemiz. O yüzden biz aslında İzmir Fizyoform olarak bu konuda çalışmalar Bir sıkıntım var.
Bağlantı takıldı.
Sesimiz geliyor mu?
Geliyor da takıldı az önce.
Sesimiz geliyor mu?
Geliyor şu an, geliyor.
Biz İzmir Fizyoform olarak okullarda tarama sistemini başlattık aslında. Çok basit bir yöntemle bile okullara giderek skolyometre kullanarak aslında çok basit yaptığımız ön eğilme testiyle birlikte oradaki rotasyon derecelerini belirlediğimiz takdirde belirli bir risk faktörlerimiz var. Örneğin 5 derece rotasyonu saptadığımız takdirde çocuğun skolyoza ilerleme ihtimalinin olduğunu görebiliyoruz. Bu konuyla alakalı olacak şekilde direkt röntgen isteyerek ailelerden fiziksel değerlendirmelerimizle birlikte bir tedavi aslında şeklimizi belirleyebiliyoruz. Bu konudaki çalışmalarımız hala daha devam ediyor aslında.
Peki bir şey soracağım. Mesela siz gittiniz okula, test yaptınız, çocukta skolyoz buldunuz. Peki o çocuğun ya da ailesinin bundan haberi olmadığı oldu mu hiç? Yani kendilerinin skolyozundan haberleri olmadığı ve sizin onlara söylediğiniz oldu mu?
Tabii ki zaten baktığımız zaman çoğunluklu olarak aileler hem bu durumu çok fazla kabul etmiyorlar hem de aslında çok da farkında olmuyorlar. Yani o şekilde inceleyemedikleri için. Söylediğimiz zaman ailelerden bize evet biz bunu daha önce fark edemedik, fark etseydik daha farklı, daha erken şekilde yönlendirirdik şeklinde geri dönüşler oluyor açıkçası. O yüzden bu konuda erken saptayabilmemiz özellikle çocukları 9-12 yaş arasında bizim için çok önemli.
Evet. Şimdi skolyoz tedavi edilebiliyor mu diye bir soru var. Bunu bir cevaplar mısınız? Kaç yaşına kadar neler yapabiliyoruz?
Şöyle,
Kaç yaşından sonra neler yapabiliyoruz? Onları bir söyleyelim.
aslında şöyle bizim 9 yaşından 30 yaşında, 40 yaşında kadar geniş skalalı hasta grubumuz var. Skolyoz tedavi edilebiliyor mu dediğimiz zaman da aslında hastanın yaşını, cinsiyetini, derecesine ve derece eğriliğinin çeşidine göre aslında tedavimiz çeşitlenebiliyor. Tabii ki ergen dönemde yaşadığımız çocuklarda daha çok 18 yaş altında diye aslında adlandırabilirsek daha hızlı bir tedavi yöntemini görebiliyoruz aslında ama şöyle bizim skolyozdaki ilk amacımız eğriliğin ilerleyişinin önüne geçebilmek. Sonrasında dediğim şey hastalara evet yapabiliyorsak geriye doğru götürmek tabii ki de açımızı. Ama ilk olarak ilerleyişin önüne geçmek istiyoruz. Tabii ki de bu süreç yetişkin döneminde çok daha zor olarak karşımıza çıkıyor. Burada hastanın esnekliği, verdiği cevap, evdeki egzersizler, özellikle olarak buraya değinmek istiyorum. Sadece kliniğimizde yaptığımız egzersizler yetmiyor maalesef. Evde de egzersizlerini düzenli bir şekilde yaptığı takdirde evet güzel sonuçlar aldığımız hastalarımız oluyor. Ama tabii ki de %100 tedavi edilebilir mi bu konuda bir şey söyleyemiyoruz. Dediğim gibi her hastadan aldığımız cevap bu konuda daha farklı olabiliyor.
Ses gene gitti.
Nerede kaldık hocam?
%100 tedavi edilebiliyor demiyoruz demiştin en son.
Evet, o yüzden yani hastanın bize verdiği cevap çok önemli oluyor. Egzersizlerini evde yaptığı sürece, bizimle birlikte uyumlu ilerleyebildiği sürece evet geriye götürdüğümüz hastalarımızda aldığımız başarılarımız var. Ama tabii ki de her hastada kişiden kişiye göre, dediğim gibi yaşa ve cinsiyete göre bu tedavideki etkinliğimiz değişebiliyor.
Evet, peki kamburlukla ilgili bir soru gelmiş. Kamburluk nasıl geçebilir? Kamburlukla ilgili bir hangi tarz yani kifozda, yani kamburluk diyorlar tabii de.
Şimdi kamburluk
Kifozda biz kamburlukta hangi tarz durumlarda tedaviye, egzersize başlayabiliyoruz? Hangi durumlarda direkt cerrahiye yolluyoruz? Onu bir söyleyelim.
şöyle, kamburlukta bir kere neyden kaynaklandığını bulmamız gerekiyor. Yani genetik kaynaklı mı yoksa postürel duruş bozukluğuna bağlı olarak mı gelişmiş? Bunu öncelikli olarak bir saptamamız gerekiyor. Her koşulda aslında egzersizlerle birlikte geriye döndürme ihtimalimiz oluyor ama bazı kalıtsal Scheuermann kifoz dediğimiz durumlarda evet bir tık daha zorlanabiliyoruz açıkçası tedavide. Kifoz dediğimiz durumlarda evet bir tık daha zorlanabiliyoruz açıkçası tedavide. Ama onun dışında sırt kaslarımızı kuvvetlendirdiğimiz, postürel olarak düzeltmeyi sağladığımız kifoz yani kamburluk hastalarımızda da tedavi etkinliğimiz yüksek olabiliyor açıkçası.
Evet, evde yapılacak bir de basit bir test var. Eğer kambur duran bir çocuğunuz varsa, siz onu dik durmaya zorladığınızda dik durabiliyorsa eğer, bu egzersizle ve terapiyle düzelebilir.
Evet.
Ama siz onu dik tutmaya zorluyorsunuz ama rigid bir orada kamburluk varsa asla düzelmiyorsa bunu acilen biliyorsunuz ama rigid bir orada kamburluk varsa asla düzelmiyorsa bunu acilen doktora götürmeniz gerekiyor. Çünkü bu rigidleşmiş orada romatizmal bir sorun olabilir ya da başka bir problem olabilir. O yüzden dikkat etmeleri lazım bu konuda.
Evet.
Evet, son olarak bir şey söylüyor musun? Alperen'i sıkıştıracağım biraz.
Benim söyleyeceklerim bu kadar hocam.
Hocam bu arada Fizyoform'un yeni markası FizyoKids olarak da İzmir FizyoKids olarak diyeyim daha doğrusu.
Yine
Şu anda 9 Haziran'dayız değil mi hocam?
Evet.
9 Haziran'da İzmir Güzelbahçe'de Çocuk Festivali'nde olacağız. Orada tüm misafirlerimize omurga taraması yapacağız. Yaptığımız hizmetlerden, verdiğimiz hizmetlerden bahsedeceğiz. Eğer takip eden, gelmek isteyen olursa da standımıza bekliyoruz orada. Fizyoform İzmir ve FizyoKids İzmir olarak oradayız.
nerede olacaksınız?
Taramalarımızı da yapacağız orada.
Efendim hocam?
Nerede olacaksınız? Duyamadım.
9 Haziran'da İzmir Güzelbahçe'de Park Seremoni'de Çocuk Festivali'nde olacağız hocam.
9 Haziran'da Güzelbahçe'de
Park Seremoni.
Onu anlamadım. O dediğin şeyi anlamıyorum.
Park, seremoni.
Park Seremoni. Ha, Park Seremoni Çocuk Festivali'nde İzmir Fizyoform ve FizyoKids markamız orada olacak.
Evet. Evet hocam.
FizyoKids de gümbür gümbür geliyor. Web sitesi de hazır.
Evet.
Hazırlanıyor daha doğrusu.
Her şeyi sağlayacağız.
Elinize sağlık. Şimdi Alperen Bey, ben her geldiğimde beni acımasızca çalıştıran, öğle arası vermeyen, Nuray'la beraber canımı okuyan bir arkadaşımız.
Buyurun hocam. Evet.
Kaç yıldır beraberiz Alperen?
Vallahi hocam çok oldu ya. Yani
Yaşlandık.
hocam sizinle tanıştığımda sizle beraberliğimden beridir. Bayağı 2,5 yaşında oğlum oldu yani, ben o zamanlar kadar beklerdim.
<laughs> Askerden getirdik seni.
Yani bayağı oldu hocam. 2014 yani meslek hayatımın başından beri az çok diyebiliriz yani beraberiz.
Eyvallah.
Allah hayırlısı.
Yaklaşık 10 yıldır beraberiz.
Evet, az
Alperen'le sağ olsun İzmir Şube'de güzel abilik yapıyor. Orada ekibimiz çok sağlam. Herkesi İzmir'e bekliyoruz. 17'sinde İzmir'e geliyorum. Randevu için de İzmir Fizyoform Google'a yazabilirsiniz ya da buraya numarayı yazsın arkadaşlar.
çok.
Ben şu an yazamıyorum. Güzel bir yayın oldu bence. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Bu yayını kaydediyoruz. Ayrıca YouTube'da da sanırım yayınlandı şu an. YouTube'da da yayınımız olacak. Kızımız beni çağırmıştı, yine gelemedim yazmış birisi. Tamam. Bekliyoruz. Herkesi bekliyoruz İzmir Fizyoform 17'sinde oradayız. Lütfen geldiğinizde insani şartlarda çalıştığımdan emin olun. Alperen Bey'e bu konuda baskı yapın. Hoca yemeğini yedi mi, hoca kahvaltısını yaptı mı diye zorlayın. Uçak saatine kadar da beni çalıştırmasınlar. Evet.
Uçak saatini erteleyeceğiz biraz galiba hocam.
Herkese iyi akşamlar çocuklar.
İyi akşamlar hocam.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.